Beni Nadir'in Hain Planı. Hicri 4. Yıl. Bi'r-i Maune vakasından kurtulan Amr bin Ümeyye, Medine'ye dönerken, yolda düşmandan sanıp iki kişiyi uyurken bastırıp öldürdü. Halbuki onlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin himayesi altındaydılar. Medine'yi ziyaretten dönüyorlardı. Bunun için diyet vermek gerekti. Daha evvel yapılmış olan muahede icabı, diyetin bir kısmı Beni Nadir tarafından ödenmesi gerektiği için, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir grup sahabi ile onların yurduna gitti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi böyle az bir kişiyle yanlarına geldiğini gören Beni Nadir Yahudileri, bu durumu kendileri için bulunmaz bir fırsat addederek Allah Resulüne suikast yapmayı planladılar. Tazminatın kendilerine düşen payını memnuniyetle vereceklerini ifade edip, parayı hazırlayana kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi bir evin gölgesinde oturmaya davet ettiler. Bu arada ikramda bulunacaklarını da ifade ederek hızla düşündüklerini yapmak için harekete geçtiler. Alemlerin Efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne gölgesinde bulunduğu evin damından kocaman bir kaya parçası atıp güya onun mübarek canına kıyacaklardı. Onlar bu işi daha evvelki peygamberlerinden bazılarına da yaptıklarından bu hususta tecrübeliydiler. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birden yerlerinden kalkarak hızla oradan uzaklaştılar. Zira Allah Teala Resulüne durumu bildirmişti. Cenab-ı Hak Resulünü muhafaza ile müminlere olan ikramını şöyle hatırlatır. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini unutmayın. Hani bir topluluk size el uzatmaya yeltenmişti de Allah onların ellerini sizden çekmişti. Allah'tan korkun. Müminler bu hadiseden ibret alıp da yalnızca Allah'a güvensinler. El-Maide 11. Suikastin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yönelik olmasına rağmen ayet-i kerimedeki ifadenin size el uzatmaya yeltenmişti şeklinde varit olması, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müminlerin canı ve hayatı mesabesinde hatta daha kıymetli olması hakikatine mebnidir. Bu suikast teşebbüsü üzerine Cenab-ı Hak buyurdu. Anlaşma yaptığın bir kavmin ihanetinden korkarsan, sen de onlarla yaptığın ahdi aynı şekilde bozduğunu kendilerine bildir. Çünkü Allah hainleri sevmez. El-Enfal 58. Eğer onlar barışa yanaşırlarsa, sen de ona yanaş ve Allah'a tevekkül et. Çünkü O, işiten ve bilendir. Eğer sana hile yapmak isterlerse, şunu bil ki Allah sana kafidir. O seni yardımıyla ve müminlerle destekleyendir. El-Enfal 61-62.
Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Beni Nadir'e elçi göndererek muahedeyi yenilemeleri, aksi takdirde 10 gün içinde Medine'den çıkıp gitmeleri hususunda onları ikaz buyurdu. Ancak münafıklar bu arada boş durmayıp, Medine'yi terke hazırlanan Beni Nadir'e el altından bir başka haber yolladılar. Kendilerine büyük bir kitleyle yardım edeceklerini, sakın Medine'yi terk etmemelerini söyleyerek onları kışkırttılar. Bu gizli mektuplaşmayı da Kur'an-ı Kerim açığa vurdu. Münafıkların kitap ehlinden inkar eden dostlarına, eğer siz yurdunuzdan çıkarılırsanız, mutlaka biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin aleyhinizde kimseye asla uymayız. Eğer savaşa tutuşursanız mutlaka yardım ederiz, dediklerini duymadın mı? Allah onların yalancı olduklarına şehadet eder. El-Haşr 11. Halbuki münafıklar vaat ettikleri yardımı yapamayacaklardı. Bunu Cenab-ı Hak şöyle ifade buyurur. Andolsun eğer onlar çıkarılsalar, onlarla beraber çıkmazlar. Savaşa tutuşmuş olsalar, onlara yardım etmezler. Yardım etseler bile arkalarına dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez. El-Haşr 12. Çünkü münafıklar her ne kadar fitne ve fesatlarla arkalarından kuyularını da kazsalar, müminlerden son derece korkuyorlardı. Öyle ki, لَأَنْتُمْ اَشَدُّ رَهْبَةً ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Onların içlerinde size karşı duydukları korku, Allah'a olan korkularından şiddetlidir. Böyledir. Çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. El-Haşr 13. Beni Nadir Yahudilerinin iyice haddi aştıklarını gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, artık yapacak başka bir şey olmadığından onların yurdunu muhasara etti. Yaklaşık 20 gün sonra Beni Nadir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mükemmel harp taktiği ve münafıklar tarafından vaat edilen yardımların gelmemesi neticesinde teslim oldular. Hepsi de sürgün edildi. Allah Teala bu gazvede müminlere karşı nusret ve yardımını şu ayeti kerimeyle beyan eder. Ehli kitaptan inkar edenleri ilk sürgünde yurtlarından çıkaran O'dur. Siz onların çıkacaklarını sanmamıştınız. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Ama Allah'ın azabı onlara beklemedikleri yerden geliverdi. O yüreklerine korku düşürdü. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle harap ediyorlardı. Ey akıl sahipleri, ibret alın! El-Haşr 2.
Onlardan arda kalan mallar, silah kullanmadan elde edildiği için bunlara fey ismi verildi ve silah kullanılarak kazanılan ganimetten farklı bir hükme bağlandı. Allah'ın silah kullanmadan fethedilen ülkeler halkından peygamberine verdiği ganimetler, Allah, peygamber, yakınları, yetimler, yoksullar ve yolda kalmışlar içindir. El-Haşr 7. Ayet-i kerimede Allah hakkı olarak ayrılan fey, Kabe ve diğer mescitlerin tamirinde kullanılmak içindir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise kendine düşen feyi ashabın yoksulları arasında dağıtmıştır. Feyin bu şekilde taksim edilmesinden maksat, servetin sadece belirli halk tabakasının elinde toplanmasına mani olmaktır.